Fındık. Fındık. Uyandın mı sen? Annesi ben onunla konuşuyorum ya. Sen bir dur hele ya. Fındık'la konuşalım. Tamam, seninle de konuşuruz. Ama bir dur yani, ne var ki? Gel kız buraya. Şşt. Çağır gelsin, buraya gelsin hadi gel. <laughs> Geldin mi? He. Ne? Annesi gel demeden de gelmiyor. Gel. Gel bakayım, gel, çıkacak. Bak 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 gel. Gel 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 gel. Gel. Acıktın mı sen? Ha. Bak orada sütün var. Hadi git de süt iç hadi. Balım hayırdır? Oh, ayakkabıya da yattı. Kız sen ne yapıyorsun burada? Pişt, gel. Gel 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 gel. Balım hayırdır? Ne oluyoruz? Bak o orada kaldı. Fındık aşağıda kaldı. Sen geldin. Ha? Ne demek bana ne? Olmaz. Olmaz, in aşağıya hadi. Bak fındık, bak fındık gidiyor ha, gidiyor. Dur bakalım nereye gidiyor. Acıktı o, acıktı, dur ona yemek verelim. Gel kız. Sen çıkaman oraya, nereye? Bak bak. Hadi. Hadi bakayım nasıl çıkacaksın? <laughs> Hadi. Çıkamıyor mu? Gel. Gel o zaman gel. <laughs> Gel bakayım seni de çıkartalım, tamam gel. Aha hadi. Aha sen de çıktın, hadi bakayım. Nasıl ineceksin aşağıya? Düşen düşen. Ya? Fındık abla düşersin, gel, korkma korkma. Hadi bakayım. Balım çok kötü örnek oluyorsun bak. Bak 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 bak.
Bak o da çıkacak şimdi. Nereye gitmiş anne? Aha gidiyor balım. Terk ediyor seni. Aldı başını gidiyor. <laughs> Kız gel buraya. Gel de gel, dışarı çıkma de. Bak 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 bak. Şşt. Gel buraya. Gel, kaçırırlar seni, gel. Balım sakın dışarı bırakma. Bak bak gitti oraya yattı. Kız. Gel kız buraya. Şşt. Balım hiç gözünden ayırmıyor ha. Gel. Şşt. Fındık. Fındık hiç tınlamıyor.